Baba hareketlere bak, hareketlere. Baba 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 baba.
Baba baba baba.
Sezer'e bak, hareket yapıyor bir de. Yap bakayım bir de. Bak bak bak.
Bebeğim hadi.
<laughs> Bir de ben çevireyim kardeş. Oo. Herkese merhaba arkadaşlar. G T A beş Online'da ne yapıyoruz bugün? Stres çarkı satın almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar bu arada.
Eyvallah.
Bulduk.
Bulduk kanka.
<laughs> Kimden çıktı? Sezer sen miydin o?
Hayır.
<laughs> Bir daha söylesene, az geldi.
Eyvallah.
<laughs> Şimdi küçük arkadaşlarımız yanında. Küçük, yanımızda. Şöyle bir arkadaşlarımızı gösterelim. Sonra stres çarkını almaya gideceğiz hemen marketten. Küçük Tuğrul'u görüyoruz. Küçük Sezer. Bayağı küçülmüşsün Sezer bu arada.
Evet abi.
<laughs> Küçük Tolga. Rengin değişmiş Tolga. <laughs> Metin benzin solmuş kardeş.
Abi sıcaktan ya.
Tipe bak Tolga'nın lan.
Güneş kumraldı.
Baba, baba. Oğlum sen yaşlanmışsın lan.
Kararttı beni.
Oo. <laughs> Evet küçük Hilmi. Nasılsın?
İyi baba, senden ne haber?
İyi baba. Eyvallah. <laughs> Lan Hilmi. <laughs> Taycan'ı görüyoruz. Küçük Taycan.
Eyvallah babam.
Eyvallah. Ferhat, İsmail abi, Hayret Killer. Evet.
E ben
Ve burada Mete. Mete izliyoruz.
Vay.
Oğlum. Oğlum o nedir ya? Allah oğlum.
Lastik patlayacak yavaş.
Kaf kafaya bak kafaya.
Lastik patlayacak.
Kafaya bak.
Kırma kırma babam ya. Kırma.
Oğlum. Lan Mete. Hadi arkadaşlar A T V'lerimizi atlayalım. Stres çarkımızı almaya gidelim.
Hadi bakalım.
Şu benim de. Bu arada A T V'm de yakıyor ha. Hatta dur şöyle göstereyim arkadaşlar, bakın. Şöyle bakar mısınız? Otomobil lastiği gibi oldu ama ben bunu sevdim. Ne yapalım artık. Hadi gidelim. Markete baskın gibi olacak. Tam da modifiyeyi bastım A T V'mize.
Fena kaçıyor, şuna bak.
Aynen bir basıyorum var ya. Yolu kim biliyor abi?
Sezer önde.
Aa bura market işte. Aa bura.
Burası burası.
Benim motoru çekersiniz kenara. Gelin bakalım. İlk ben satın alacağım. Sonra renk menk kalmaz. Olmaz.
Ben ben
Gelin bakalım.
Benim ya.
Amca ne yapıyorsun amca? Amcanın işler kesat aç, açmış sıcakta da vantilatörü.
O amca ne haber?
Amca.
Bak şimdi. Oo renk renk bak Kırmızı var.
amca.
Şöyle yapayım hatta.
Tek tek gelin.
Bak kırmızı var arkadaşlar. Sarı var. Mavi var, siyah var, yeşil var. Biz hepimiz kırmızı alalım ama, tamam mı?
Tamam.
Ben alıyorum. Amca bana bir tane kırmızı. Hadi bakayım. Sana zahmet.
Oo.
Eyvallah amca. Hadi siz de alın gelin arkadaşlar. Teşekkür ettim.
Tamam.
Bay bay. Bay bay amca, bay bay.
Amca ben aldım defteri.
Amca paranın üstünü verme, sakız vereyim diyor.
<laughs>
Amca bir tane kırmızı.
Paranın üstüne sakız mı?
<laughs> Sakız verecekmiş ya.
<laughs> Emre neredesin? Şu, şu boşluğa gelin. Şurada çevirelim bir bakalım nasıl bir şeymiş. Dur bir dakika şöyle. Önce ben bir şunu alayım, yakından bir göstereyim. Şu F P S'den. Evet arkadaşlar, kaliteyi görüyor musunuz ya stres çarkındaki? Full H D. Pürüzsüz.
Yeni aldım ya, çeviremiyorum.
Benden hızlı çeviren yok.
Kim hızlı çeviriyor?
Oo.
Oo, bendeki daha
Hadi.
Hadi.
Abi süper dönüyor ya.
Hadi.
Çevir çevir çevir.
Benimki.
Abi çok güzel dönüyor ama ha. Karşınızdan bakıyor mu şöyle hepinizinkine? Baba hareketlere bak, hareketlere. Baba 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 baba.
Baba baba.
Sezer'e bak, hareket yapıyor bir de. Yap bakayım bir daha. Bak bak bak.
Bebeğim hadi.
Bir de ben çevireyim kardeş. Oo. Ana, Hilmi'ye bak.
Ben böyle de
Hilmi'ye bak. Oo, dünyanın en uzun süre stres çarkı çeviren çocuğu Hilmi Şahin bebek. Dönmesen ben dönüyorum. Karşınızda.
Oo.
Tolga bir çekilsen oradan baba. Evet, Hilmi Şahin dünyanın en uzun süre şekilde şukurlu yaparak stres çarkı çeviren çocuğu seçildi.
Şukurlu
Seni kutluyoruz.
Eyvallah.
<laughs> Çok güzel ya.
Kafasının üstüne çeviriyor baba.
Şey yapsanız abi, karşıma geçin şöyle yan yana dizilin duvarın önüne bir. F P S'den bir bakalım nasıl görünüyormuş.
Düştürmeyin ya.
Duy ya duy. Ben geçeceğim.
Abi şahane ya.
Dön babam dön.
Ana Tolga sanki şey yapıyordu, intihar eder gibi yaptı. Tolga çok ayıp ya. <laughs> Hareket çekiyor ya. Çok ayıp. Hadi gidelim. A T V'lerimize gezelim. Bu kadar mutluluk yeter. Zaten bakkalı zengin ettik.
Bakkal işler kesat diyordu.
Tanesi on beş liradan.
bakkal zengin çıktı.
Kaç kişiyiz? bir, iki, üç. Sezer neredesin sen?
Yanındayım.
Hani nerede? Ha gel. Gel.
Ha, dur pardon.
Hadi gidiyoruz.
Ha geldim.
Gidiyoruz yani, hadi. Götür bizi. Gezdir bizi.
Çekilin.
Oh.
Ya çekilin ya.
Çarpışan şey. A T V. Of. <laughs> Lan gidemiyorum. Hadi gidiyoruz.
Mete babana söylerim bak.
Sezer'i geçmeyin Sezer'i. Sonra kayboluyoruz. Sezer yavaş Sezer. Nereye gittin? Uçtun. Heh. Abi A T V'ler de güzel oldu bu çocuklar ha. Aman yavaş. Aman kardeş yavaş. Aman kardeş.
Yandan da göstereyim şöyle. Üf. Süper. Uzaklaşınca ufak bir Problem var.
deneyelim değil mi?
Evet, deneyelim. Abo!
Oha! Oo! Çocuğun ayağa kalkışına bak ya. <laughs> Oğlum nasıl çocuksunuz lan siz?
Aa.
Karı da yanıyor.
Hoppa.
Biraz hızlı gitmek için otobana çıkalım hadi.
Aynen yapıştıralım beyler hadi. Sezer az geliyor sesin ha.
Alo.
Alo.
Heh, Şimdi iyi.
Alo. Alo.
Sezer yirmi yaş
Alo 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 alo.
Bravo. Bravo mıydı neydi o?
Bravo.
Ra.
Hop.
Hop.
Yetişeceğim size. Hadi yapıştır bakalım.
Biraz yavaş.
Geliyorum ben. Az bir gaz keserseniz geldim. Uza uzaktan bakınca çok korkunç bir çocuksunuz ya. Nasıl bir çocuksunuz siz böyle? Biraz yaramazlık yapmayın ya.
Ay.
Aman.
O neydi öyle?
Demek ki çocuk olunca otobana çıkmayacak. Oha. Tolga. La Tolga.
Durduğunuzu fark etmedim ya.
Üçle dursaydın keşke. Nerede Sezer? Hadi gidiyoruz. Sezer kanki benim en iyi kankim ya bu.
Gel kanki.
Bize hep yol gösteriyor. Yoksa biz kayboluyoruz.
Çarkımı düşürmüştüm.
Stres çarkını mı düşürdün? Eyvah eyvah. Bir daha alırız lan.
Gel gel ben veririm, ben de fazla var.
Kırılmadı kırılmadı.
Ben fazla
Ha, ben de kayboldu sandım.
Ben bir tane çalmıştım, gel.
Hadi yarış yapıyoruz. bir, iki, üç yapıştırın beyler, yarış yapıyoruz. Nosa basmak yok. Turbo açmak yok.
Değil mi Tolga?
Shift'e basmak var ama.
Açmadım ya.
Oğlum Tolga sen var ya geçen şeyde ee, ne o? Roleplay serimizde bir uçuyorsun şeyden, polis arabasının üstünden hopluyorsun. Çok komik ya.
Evet onu gösterdin sonra ben Farkında bile değildim.
He, dakikasını unuttum. Bak hele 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 hareketlere bak, hareketlere bak.
Tolga açmış.
Geçemiyorsunuz mu biz arkadaşlar?
Baksana nasıl gidiyor?
C T R L'ye basınca gidiyor abi.
Shift'e shift'e basınca eğiliyor öne doğru böyle bir yapıştırıyor. Bak, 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 nasıl hırslandı. Sezer'e bak, Sezer hemen hırslandı. Bak bak bak. <laughs> Oğlum ne güzel gidiyor lan. Soldan mı?
Hayır.
Aha o sağdan gitti. Fake attı bize.
Benzin alacağız.
Yok yok. Devam et, yapıştır. He, biz daha kestirmeden mi geldik acaba? Yetişiyorum, yetişiyorum, yetişiyorum. Oha Tolga, oha Tolga ne yapıyorsun?
Vay, vay, Emre.
Yetişiyorum Taycan. Tolga çok tipsizsin ya. Acayip tipsizsin Tuğrul şu anda.
Sağ ol
Tuğrul, Tuğrul. Tolga demişim.
<laughs> Oğlum çok çirkinsiniz lan uzaktan. <laughs> Hadi bakalım. Tuğrul gel baba geriye. Bastın gittin.
Hoppa.
Oho!
Karıştı ortalık.
Oğlum Tolga'nın bir girişi var şeye Tuğrul'a. Görmeniz lazım. Hadi kalkış yapalım.
Durdu birdenbire.
Mete dur oradan. Kalkış yapalım oradan. Bakalım kim hızlıymış.
Ay.
Aman yavaş yavaş gelin, durduk. Hazır mısınız?
Hazırım.
Oha nasıl korna lan? Bir, iki, üç. Ben niye hızlı kalktım lan? Ben shift'e bastım oğlum.
O, o, o.
Ay dokunma dokunma dokunma.
Bütün tekerler birbirine gidiyor.
Ay, dokunma diyorum bana dokunuyor.
Aynen. Durduramadım çünkü.
Bir gün Hilmi diyor ki M on altı var burada diyorum, Battleground oynuyoruz. Alacak e, ne diyorum? Ha yok, M on altıyı gördüm, elimde de Scar var. Tuğrul gitme hızlı Tuğrul. M on altı var yerde. Elimde de Scar var dedim. Scar mı M on altı mı dedim. Hani yerden alayım M on altıyı diye.
<laughs>
Hilmi diyor ki Hilmi diyor ki Scar bence diyor. Tamam Scar daha iyi diyor. Tamam o zaman almıyorum yerden M on altıyı diyorum. Dur diyor ben gideyim de ben alayım M on altıyı. <laughs>
M on altıyı hangi eve bıraktıydın diye soruyor ya.
Ee, dedim oğlum yoksa bilerek mi öyle diyorsun kendini almak için falan.
Biraz ofra şey yapalım mı? Dağlara doğru gidelim.
Gidelim hadi. Yapıştır.
Hop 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 hop.
Yapıştır baba.
Hoş hoş.
Açmadı açmadı.
<laughs>
Bu şeyi de çözdük arkadaşlar. Bu hani gidince uzaktan çirkin gözüküyor ya. Onu az önce çözdük. Hani dedik şimdi uğraşmayalım. Kaç kişi tekrar dosya açacağız falan. Woohoo!
Ne güzel zıplıyor.
Of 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 uçanlara bak.
Oh, oh my god.
Oh my god.
Oğlum biz bayağıdır çıkmıyoruz dağlara, özlemişim lan. Vallahi bak.
Dağlar dağlar tete.
Hey hey.
A T V de maşallah canım.
Hey hey.
Bizim çocuklar çok hırçın çıktı ya, şuna bak.
Aynen. Düz duvara tırmanıyordu ya. Ana hayvan spamlı oldu. Kaçın la kaçın tilki. <laughs>
Kaç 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 abi kaç.
Aman aman.
Hoppa.
Oha Tolga oha. <laughs> La Tolga.
Hızımı alamadım.
O ne lan? Kaplan.
Aa,
Kaplan.
O neydi?
Aslan galiba.
Canavar he, şey derdik ya eskiden ya da hala işte kırsal kesimlerde şey deriz.
Yok,
Canavar deriz ya.
Yabani Kurtlara,
Kurtlara canavar diyoruz evet.
Aynen.
Oo şekil şukul yapıyorsun.
Abi gerçi uf. Ayağa kalkıyor bir de çocuk ha. Şekil yapıyor.
Aynen.
Çantada ikinci seviye ha.
Yavaş.
Lan lan lan.
Ulan lan.
Hilmi'ye bak, Hilmi'ye yapıştı yere.
Kayaya yapıştım.
Uf uf uf.
Emre ne yapıyor?
Ee, gidiyoruz mu?
İçinde?
İndim.
Gel aşağı doğru.
Abi var ya.
Aşağı mı? Geliyorum.
Neredesin? Ha,
Emre nerede lan? Of İsmail abiye bak.
Hep uçtuk abi.
Aşağıya geliyorum.
Baba
lan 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 oğlum. <laughs> Eee geldik. Sezer neredesin?
Buradayım buradayım geliyorum. Arkandayım. Gel. Beni, beni takip edin.
Devam edin.
Ha hadi gördüm.
Ben.
Stres çarkını manzaraya karşı mı çevirsek acaba? Şu evin orada.
Zaten.
Deniz fenerine doğru.
Oraya gideceğiz zaten.
Hadi bakalım. Ana geyik.
Ben köprü kullanmayı pek sevmiyorum burada.
Sezer kanka bizi öldürme.
Yok yok öldürmeyeceğim. Gel.
Şş, Battleground'da sudan geçtik ya. Canlı yayında.
Evet,
kaldık ya. Yine geçemedik.
Bir de öyle Selim abiye hediye olsun.
<laughs> Şuradan çıkar mı?
Oh.
Yok çıkmadı, çıkmadı.
<laughs> Ben de çıkamadım.
Sezergin nereden gitti ya? Ha şuradan. Ne oluyor lan? Geldim. Hadi gelin deniz feneri manzarasına gidiyoruz. Yavaş gelin. Aa oradan uçalım. Durun durun dur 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 dur. Bakın gördünüz mü burayı?
Aa, evet, hadi,
buradan deniz fenerine uçalım.
Bak yanıma yanıma.
Orada stres çarkını çevirelim.
Tamam, ben burada bakıyorum şu anda. Atlayanları da görüntüleyeceğim. En sonunda kendim atlayacağım. Hadi bakalım.
Ben bakacağım ben.
Ben bak ha evet doğru.
Biraz yaratık gibi görüneceksiniz ama. Dur hatta yaklaşayım ben. Yanımdan geçin vın diye atlayın.
Yakın.
Hadi izliyorum sizi.
Belli bir
Tolga gidiyor. Tolga.
Tabii tabii. Aynı anda gitmesin herkes.
Hadi gidin beyler.
En son ben.
Sezer iş gidiyor. Evet. Oğlum dur canavara dönüşüyorsunuz. Az yaklaşın bari de atlarken dönüşmeyin. Uf Tuğrul'a bak. <laughs> Çok komik görünüyor. Hadi.
Tam oturduk Sezer abi.
Aha.
Ayağa kalkması mükemmel ya çocuğun. Abi süpersiniz ya.
Aynı şekilde abi.
Abi mükemmel atlıyor.
Aynen abi.
Oğlum izlersiniz videoda var ya şahane görünüyor. <laughs> Suya gitti. Bitti mi herkes?
<laughs> Suya düştü.
Bakın şimdi ben geleceğim. İyi izleyin. Boost'u kullanmaya gerek var mı ya? Boost'a gerek var mı?
Yok.
Yo olmadan atlıyor.
Geliyorum. Beni izliyor musunuz?
Bence bas.
Evet.
Geliyorum.
Bence bas.
Ne oldu?
Emre buraya düştü. Motor nerede?
Hacı ben havada bir şeye çarptım. Niye?
Havada kuşa çarptı.
Ciddi misin sen?
Kuşa baksana, kuş burada.
Nerede nerede? Nerede?
Baba.
Aa, abi. Bu yaşıyor oğlum bu. Kanatları mı zarar gördü? Uçmuyor mu?
Oğlum buna mı çarptım gerçekten? Yaralandı o zaman, yazık lan.
Sen.
Dur lan.
Kanadını kırdın ya.
Kanadı mı kırıldı lan? Yazık lan. Dur şuraya bakalım, belki şuraya falan düşmüştür. Bir dakika, bu çocuklar yüzüyor mu? Atlayalım mı?
Bakayım.
Bir atlayayım.
Yüzüyor.
Oo şahane.
Oo.
Oo derine insenize bir. Abi mükemmel ya.
Hoppa.
Abi bu bu G T A değişik bir şey ya, yemin ediyorum var ya. Şahane ya. Abi benim motor suda.
kaç, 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 köpek balığı geliyor.
Aa dur, Kuşu arayın, kuş. Köpek balığı yok lan, balina mı vardı oyunda? Dikkat edin ha.
var, Köpek balığı var, balina var, her şey var.
Burada vardır o zaman, saldırır, dikkat edin. Bakayım bir şurada. Kuş var mı diye bakıyorum. Olur ya, suya düşmüştür belki.
Bak.
Lan istesek denk gelmez ha. Ben de diyorum niye çarptım havada.
Küt etti lan havada.
Belki yani.
Çok iyi.
Kuş burada, kuş.
Abi kuşu buldum.
Bu cesedini mi buldunuz?
Cesedi buldum.
Hani nerede?
Gel abi bana doğru.
Geliyorum. Ne istesek denk gelmez ya. Arkadaşlar görüyor musunuz olayı ya? Sen neredesin canım benim?
Aa aynen burada.
Buradayım abi.
Ora nere?
Suyun üstünde.
He?
abi, Aa.
Aa burada gel.
Bak suyun üzerinde.
Oğlum. Oh. Nerede lan?
Abi ismimi
Ha geliyorum. Geliyorum. Yüzerek geleceğim, dur.
Aa battı.
Nerede lan?
Geliyorum.
Nerede?
Aa!
Gel abi.
Oh oh oh. Tolga. Oğlum korktum lan. Oğlum vallahi korktum. Oğlum balina olmuşsun lan.
Oha.
Oğlum. Balina vallahi korktum, yemin ediyorum.
Oha, Oha.
Kalbim cız etti ya.
Bak abi, geldi.
Kork- Hani lan?
Berat bak baba aynen. Emre, Dipte bak.
İpte mi? Nerede?
Dipte dipte Ferhat.
Abi dur. Çıktım yanlışlıkla yukarı.
Nerede lan? Hani oğlum ben niye göremedim ya?
Aa burada bak, tam benim yanımda. Gel.
Hareket ediyor mu?
Yok.
oğlum bu çocuk niye sabit durmuyor?
Yok abi. Öldü abi.
Bak hemen sağında bak.
Şimdi mi öldü?
Şimdi öldü abi, daha demin hareket ediyor. Suyun üstünden yavaş yavaş düştü.
Aynen.
Aha siyahmış kuş.
Aynen.
Ana ben buna mı çarptım?
Aynen. Bu suyun üstünden yavaş yavaş aşağı doğru iniyordu.
Aynen.
Hareket ediyor muydu?
Aynen.
Tüh be. F P S'ye geçiyor mu suda?
Ama.
Geçiyor. Vallahi nasıl denk geldi la?
Suyun içinde yumruk atıyor ya. Çocuk fena
Gördün mü abi?
Harbiden lan. Al lan sana. Al lan sana. Silah çekiyor mu?
Tutmayın lan beni.
Çekmiyor. Alın lan alın. <laughs> Hadi gelin çıkalım da stres çarkını çevirelim manzaraya karşı.
Aynen manzarada.
Şu tarafta değil mi? Aynen şurada gelin.
Denize bak abi, her şey düşmüş.
Hay maşallah çocuk profesyonel yüzücüymüş be.
Nefessiz sekiz saat
Nefessiz gidiyor vallahi.
Emre. Bak yanıma gel, bu tarafa gel.
Abi.
Hem burada denize dalga
Oğlum burada kuş buga girmiş lan. Sürekli kuş düşüyor lan benim önümde.
Hani?
Çarptığım kuşun hayaleti. <laughs> Gidiyor. Gidiyor. İlginç. Çok ilginç şeyler oluyor arkadaşlar bugün. Gelin manzaraya karşı arkadaşlar.
Şurada bir stres çarklarımızı çevirelim. Nerede şurada? Ha şu. Ben de hatta dur şunu alayım. Sizi manzaraya karşı çekeyim. Geçin abi şuraya karşıya. Uca. Uca doğru geçin. Bana doğru da dönersiniz. Ben de şöyle çekileyim. Şurada. Sizi çekeyim abi.
Boğulacağız ha.
Gulu gulu gulu.
Manzara süper. Hilmi nerede? O süper su çeviriyordu. <laughs>
Buradayım buradayım.
On numara ya. Evet güzel. Oğlum çok eğlenceliydi ya.
<laughs>
Yani hele o kuşa çarpma falan arkadaşlar.
O, ya.
yani ilk defa başıma geldi böyle bir şey.
Yani bu kadar denk gelebilir.
Aynen, istesek denk getiremeyiz. Ama çocuk gerçekten profesyonel yüzücü çıktı. Güzel yüzüyor yani.
Aynen. sekiz saattir suyun altında hiçbir şey bana mısın demek.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar, umarım izlerken çok eğlenmişsinizdir. Biz çok eğlendik. Arkadaşlar sizlere teşekkür ederim.
Eyvallah.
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 Beğenilerinizi, e, yorumlarınızı önemli, e, yorumlara çok önemli bekliyoruz. E, bu şeylerden olmadı biliyorsunuz son zamanlarda işte e, G T A beş stres çarkı modu falan diye çok e, videolar var ortalarda dolanan. Bu gerçeklerinden bir tanesiydi yani, gerçekten stres çarkı vardı. Yani hiç değilse böyle gerçekte elimizde stres çarkını alıp da G T A beş stres çarkı deyip elimizde videonun başında sallayıp oyuna devam etmedik, öyle bir şey değildi. Gerçekten stres çarkı olan bir G T A beş oldu. Üzerinde de bayağı çalışmıştık. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.